Peynir yapımına geçmeden önce böyle bir kova aldım. Kapaklı olup olmaması önemli değil. Bu kovanın altında matkabımla delikler açtım. Siz de bunu kızgın bir telle de açabilirsiniz. Herhangi bir şekilde buna zarar vermeden burada altında yeterince delikler açmamız gerekiyor. Bunu bir defaya mahsus yapıyoruz ki daha sonraki aşamalarda da peynir yaparken tekrar tekrar bunu hem kalıp olarak kullanacağız hem de peynirin süzülmesi için kullanacağımız bir malzemedir. Evet sevgili takipçiler, bugün evde peynir yapacağız. Daha önce kaşar peyniri yapmıştık. Şimdi de ev yapımı bir peynir yapacağız. Muhtemelen bu peynir çok kaliteli ve çok lezzetli olacak. Birlikte deneyeceğiz. Tutmuyorsa, beğenmiyorsak onu da görmüş olacağız. Bunun için 5 litre taze çiftlik sütü. Ben genellikle hani direkt olarak yerinden almayı uygun görüyorum. Yağlı olsun mümkün olduğu kadar. Sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Arada karıştırıyorum ama çok sık karıştırmıyorum. Daha yeni koyduğum için bir süre bunu kaynamaya bırakacağım. Daha sonra kaynarken hafif hafif karıştırarak kaynamaya devam etmesini sağlayacağız. Süt kaynamaya başladı. Altını kıstık. Yavaş yavaş 5 dakika kadar karıştırmamız gerekiyor. Dibine de sarmasın diye, taşmasın diye aynı zamanda da biraz kısık olursa çok daha iyi olur. 5 dakika daha bu şekilde devam ediyoruz karıştırmaya. Evet, yaklaşık 5 dakikadır kaynıyor. Yavaş yavaş karıştırarak. Şimdi bunun üzerine malzemelerini koyacağım. Koyarken de karıştıracağız. Ve yaklaşık 8-10 dakikada karışmaya devam edecek. Hafif biraz daha altını kısayım ben bunu. Limon suyumu döküyorum. Bir çay bardağı taze sıkılmış limon suyu. Bunu biraz karıştıracağım şöyle. Şimdi bir su bardağı ev yoğurdu. Bu da taze olmasına özen gösteriyoruz. Ekşi falan olmaması lazım.
Benim gibi öyle üzerinize sıçratmayın yalnız. Tekrar yavaş yavaş karıştırıyorum. Biraz daha karışmaya devam edecek. Az sonra da üzerine tuzunu koyacağım. Bakın zaten kesilmeye başladı. Peynir olmaya başladı diyebiliriz buna. Biraz daha karıştıktan sonra tuzunu koyacağım. Bu şekilde yaklaşık 8-10 dakika karıştıra karıştıra kaynamasını sağlıyoruz. Tuzu biraz daha sonra koyacağım yalnız. Orta ateşte tekrar aldım biraz daha kuvvet kaynasın diye. 2 yemek kaşığı tuzu serpiştiriyorum üzerine. Tekrar karıştırayım ki yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor. Bakacağız artık 5 kilo sütten ne kadar bir peynir çıkacak. Kalitesi nasıl olacak? Tabii tadını biz bileceğiz ama ne kadar çıktığını da sizinle paylaşmış olacağım. Bunun altını kapatınca bir miktar soğumasını bekleyeceğim. Direkt olarak süzmek için işlem yapmayacağım. Sıcakta zarar görebilir. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Evet, peynirimizin biraz daha soğumaya bıraktığımız tenceresi, tabii tam soğuk değil ama yine ılık vaziyette. Hazırladığımız kova, delikli kova. Bunun içerisine temiz bir torba hazırladım. Bunu süzmek için. Bunun içine yerleştireceğim. Bu şekilde. Su doğrudan şu tepsinin içine aksın diye bir de kevgir buldum. Bu şekilde üzerine koyacağım. Yavaş yavaş bunun içerisine dökmeye çalışacağım. Böyle. Evet, bunu torbanın içerisine şöyle yerleştiriyorum. Biraz düzeltiyorum ki Daha sonra bir kova suyu üzerine koyuyorum. Bu buna kalıp olacak. Hem süzülmesini sağlayacak zaman hem de bunun peynirin kalıp şekline çıkmasını sağlayacak. Bunu artık tamamen süzülene kadar zamanını şu anda kestiremiyorum. Bekleyeceğim. Daha sonra göreceğiz sonucu. Evet, peynirimizi bu şekilde kalıba koymanın üzerinden yaklaşık 7-8 saat geçti. Hiç video hilesi yapmadan ne olup bittiğini ben de ilk defa görmüş olacağım. Kalıptan suyu çıkartıyorum öncelikle. Şöyle içine bakarsak umarım kalıp almış şeklindedir. Şöyle çıkartacağım. Şöyle kaydırayım. Evet. Daha sıkı bir kalıba koymuş olsaydık mutlaka çok daha iyi olacaktı. Ancak şu hale almış bir peynirimiz var. Şimdi üzerinin daha düzgün olmasını istiyorsak o zaman daha ağırlıkların fazla olması gerektiğini düşünüyorum ama şu haliyle de görüldüğü gibi o kadar şey değil. Yani öyle pek yumuşak bir halde değil. Şöyle bir kesmek istiyorum. Tadına bakmak istiyorum bir. Evet. Gerçekten mükemmel bir tadı var. Sadece ben bunu bir daha yapmaya kalktığım zaman şu anda tuz oranı bana göre düşük. Tuzsuz yani peynir. Az daha arttırabiliriz ama gerçekten çok kaliteli, güzel bir tadı var. Bir de ben bunu tartmak istiyorum. 5 kilo sütten ne kadar peynir olmuş acaba? Bunu görmek istiyorum. Mutfak tartına bir tartmak istiyorum. Gerçi 15-20 gramını yedik ama gene de bir tartalım, ne kadar geldiğine de bir bakalım şöyle. 710 gram geliyor. Rakam gözüküyor değil mi? 710 gram. Evet.
Şimdi bana göre kalitesi güzel, doğal, ev yapımı, maya kullanmadan yapılmış bir peynir. Kullandığımız malzeme zaten belli, ev yoğurduyla limon suyu kullandık bunun içerisinde, biraz da tuz attık. Tuz zaten şu anda peynirin tuz hiç hissedilmiyor. Yani tuzsuz bir peynir diyebiliriz ama gerçekten tadı çok mükemmel. Evde sizin de denemenizi tavsiye ederim. 750 grama yakın bir peynir elde edebiliyorsak 5 kilo sütten zaten başka bir maliyeti yok bunun. Ben bundan sonra kolay kolay beyaz peynir ya da peynir tarzının diğerlerini marketten almayı düşünmüyorum. En doğal haliyle bir ev yapımı peynirdir. Bunu afiyetle yiyebiliriz. Size de tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.